Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Enes. Bugün Dead by Daylight ile karşınızda değilim. Lakin bugün Tır Simülatörü ile Truck Simulator ile karşınızdayım. Bu ne oyunu birçoğunuz bilirdir arkadaşlar. Mobil oyun severler bilir zaten. Ben de Dead by Daylight, hep Dead by Daylight, hep Dead by Daylight. Yani hepimizin canı sıkılır elbet. O yüzden de ben konsept değiştirmek istedim. Yani ne olsun? Bir başka bir oyun seçelim. O başka oyundan devam edelim diye düşündüm. Yani tır simülatörünü gördüm ben arkadaşlar. Tır simülatörünü gördüm. Bu daha iyidir diye düşündüm. O şekilde tır simülatörünü bu videoya almaya karar verdim. Eğer başka bir oyun oynamamı istiyorsanız yorumlara ifade etmeniz benim için yeterlidir. Burada MMG Kargo var. Bu da fazla çok kilometre ya. Olsun ya. Sizin için arkadaşlar ben giderim. Ve ben kamyonu modifiye yaptım. İçini zaten asıl modifiyesi içerisinde arkadaşlar. Onu da şimdi göreceksiniz. Asıl modifiye iç dizaynda. Dış dizayn zaten fazla pek fark etmiyor. Ama içi zaten yüreğimizi yakan cinsten. Arabamız kirli. Yağmur yağıyor. Şimdi ne yapacağız? Her şeyimi hazırlamam lazım. Şöyle sağ aynamızı açalım. Sonra bir de sileceklerimizi çalıştıralım. Şimdi nereye gideceğiz? Tekrardan döndüm. Bir videoda bir sorun var mı diyerekten baktım arkadaşlar. Ses sorunu, oyunun sesi gidiyor mu diyerekten baktım. Gidiyormuş. O sorunumuzu da çözdüm. Şimdi motorumuzu çalıştıracağız. Şimdi oyunun sesi gitmezse zaten oyunun anlamı kalmıyor. Tamam, arabayı falan sürüyoruz. Kamyonetimizi sürüyoruz. Ama önemli olan bir de ses dizaynı var. Sesini de duyacaksın aga. Tırın sesini duymazsan olmaz. Şimdi ilk önce şuraya alacağız.
Şöyle yavaş yavaş şu römorkumuzu alalım. Lan ben nereye döndüm? Şöyle bir geri çıkayım. Bayağı çok gitmişim galiba. Bunun bir de otobüs simülatörü var. Arkadaşlar o da güzel. Şöyle girersem bitmiştir iş. Aldık römorkumuzu. Şimdi yola koyulma vakti. Şöyle bir aracımız var arkadaşlar.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
İçi zaten yürek yakan cinsten. Adamın yüreğini yakar. Motoru niye söndürdüm ben? Tamam. Devam edebiliriz. Bayağı bir zaten modifiye seçenekleri var. Hepsini alamasam da alabildiğim kadarını aldım.
Sola dönün.
Sizlere göstermek istedim. Fazla param olmadığı için zaten birçoğunu alamadım. Sadece bu kadarını alabildim. Zaten de bu kadarı yüreğimizi, gönlümüzü hoş edeceğine inanıyorum. Adamımıza bak be. Canını yediğim. Bir de vites atıyor. Eline tesbih de koydum arkadaşlar. Tesbih de koydum. Tesbihimiz de var bu oyunda.
Sağa dönün.
Döneceğim ablam ama. Şöyle biraz uzakta duracağım ki ışık, yeşil ışık olduğunda görelim. Yoksa fazla yaklaşınca göremiyoruz. Şöyle bizim merkezi açımız bu kadar. Fazla gidersek görmez aga. Bir de ışıktan geçince eksi 250 dolarcığımız gidiyor. Dolar derken yani arkadaşlar TL miktarı yani. TL hesabı. Yani her şeyimiz dolarla çalıştığı için TL diyemiyoruz. Şöyle bayağı bir geniş aldık. Yolumuza adam akıllı devam ediyoruz. Bayağı bir basacağım ben.
Sağdan çıkın.
Hızlı bir şekilde bu malları yetiştirmeye çalışacağım. Bakalım hızlı bir şekilde yetiştirebileceğim mi? Zaten bu tırımız bassa bassa 70-75 kilometre basıyor.
75 kilometrenin üzerine çıkıyor mu? Pek bilgim yok. Şimdi bir de yolumuz uzun olmuşken bir de bir muhabbet, sohbet edelim sizlerden arkadaşlar. Şimdi Dead by Daylight'ta biliyorsunuz hepiniz, çoğunuz oynayan kişiler zaten bilir. Survivor oynuyorum. Survivor'da oyuna girdiğimde adam akıllı oyunuma giriyorum. Başlıyorum jeneratörümü yapmaya. Jeneratörü yapıyorum. Ya mesela Ghostface çıktı. Hissetmiyorsun zaten onun geldiğini gelmediğini hissetmiyorsun. O şekil tarz bir katil. Yani tarzını falan beğeniyorum. Yani hoş bir katil. Ben de severim kendisini. Oynarım. Ama böyle bir oynama yoktur yani. Adam eline Ghostface'i almış ama hakkını veremiyor. Misal söylesem arkadaşlar, nasıl bir tarz oynadığını şöyle açıkça beyan edeyim sizlere. Lan çarpma çarpma oğlum. Şimdi oyuna başlıyoruz jeneratörü yapmaya. Abicim şuradan kurtarır mı? Jeneratörü yapıyorum. Bakıyorum Ghostface geliyor. Geliyor bir tane çekiyor, vuruyor. Tabii onun tek atma şeyi mevzusu da var. Tek atıyor mesela, misal tek atıyor. Alıyor asıyor adam. Maçın ilk başı. Yani jeneratörler yapılmamış. 5 tane jeneratör hazır ve nazır durumda bekliyor. Ama adam ne yapıyor? Vuruyor, yatırıyor, asıyor. Tamam, bunu anladık. Adam oyunun ilk başında bizi stalkladı. Geldi, astı. Sıkıntı yok. Yani iyi oynuyor. Güzel. Yani biz görmeden bizi avladı. Lan nasıl 100 eksi 100 yedim ya? Ne yaptım ki abicim? Bu şekilde gidiyoruz. Şuradan da bir benzinimizi alalım arkadaşlar. İşte adam vurdu bir tane astı. Bir sefer asıldık. Tamam, sıkıntı yok. Ondan sonra takım arkadaşlarımız geliyor. Beni kurtarmaya geliyorlar zaten. Yani normal bir şey o da. Arkadaşlarımız bizi kurtarmayacak da ne yapacak yani? Şimdi oyunun kaderi zaten takımla ilgili. Takım ne kadar hoş olursa, takım ne kadar kuvvetli olursa, ne demişler zaten? Bir elin nesi var, iki elin sesi var diyorlar zaten. Birlikten güç doğar misali. Takım arkadaşımız kurtarıyor. Sonra Takım arkadaşımız kurtardıktan sonra ya adam pusuda bekliyor. Yani çakal gibi pusuda bekliyor. Ondan sonra takım arkadaşımız kurtarıyor. Adam sanki takım arkadaşımın Borrowed Time'ı olmadığını anlıyor. Yani bende dayanıklılık olmadığını anlıyor, sanki seziyor. Nasıl bir çakallık duygusu varsa seziyor. O şekilde geliyor bana vuruyor. Yani yaralıyım zaten. Tek atıyor. O şekilde avlanıyorum. Tekrar asıyor. Yani tünel yapıyor kısacası arkadaşlar. Yani güzel oynarsan Ghostface'i en etkili katillerden biri. Sadece güzel oynamaya bağlı. O ne oldu lan araba? Adamın aşkını çürüttüm lan. Adamın aşkını çürüttüm.
Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra. Bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kart, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gideni dili kurar, kapalı kapı.
Ne oluyor amına koyayım?
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sanki.
Sen benim yarrağımı ye. Olur olur, yeriz yeriz.
Özür dilerim dayı. Dayı özür dilerim dayı. Dayı şimdi arkamızdan küfür ediyordur lan. Lan dayı dayı. Ondan sonra bir de gelir bize. Bana bak dayı. Yarığını yalarım der ondan sonra. Ben de kendisine böyle derim. Yala kardeş.
Bana bak dayı, yarrağını yalarım.
Yala kardeş. Bir boşnak saksosu iyi gider ha. Bilemem kardeş. Pantolonu soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
Neyse arkadaşlar. Tünel yapıyor. Adam bizi asıyor asıyor. Oyunun ilk başında çatladan çutladan lobiye yallah yallah lobi diyor, gönderiyor bizi. Yani adam diyor gel diyor benim sülaleme küfür et diyor. Yani oyuna yeni başlamışım. Benim ne suçum var kardeşim? Ben sana ne yaptım mesela? Ne yaptım? Benim ne suçum var? Yani sana kötü bir amacım mı oldu? Yani kötü bir şey mi yaptım? Ne yaptım yani? Neden böyle yapıyorsun? Katil olmuşsun ama oynamayı becerememişsin.
Ya bunlar senin kişisel fantazilerini doyurmak zorunda mı lan? Hı? Profesör olmuşsun, hoca olmuşsun ama adam olamamışsın.
Yani bu tür katillerden zaten hep sinir olmuşumdur. Neden böyle katiller karşıma çıkıyor? Yani bir de bunlardan çok var. Tünelcisi bitmez, camper'ı bitmez. Zaten video montajı yaparken bunlara çok zorlanıyorum. Videomuzu mesela konsept videolar çekerken bunlar beni bayağı zorluyor. Tünel yapıyor, camp atıyor, trollüyor falan. Adam değişik. Bir de şu tür katillerden de sinir oluyorum. Camp atmıyor, tünel atmıyor. Ama ne yapıyor? Maçı bize salıyor. Yani biz bu oyunu niye oynuyoruz? Biraz bir aksiyona girelim kardeşim. Aksiyon lazım bana. Ben aksiyon alacağım. Ben onun zevkini alacağım. Adam zevki bırakmış, aksiyonu bırakmış. Bize maçı salıyor. Ben de bu adama ne yaparım? Oyundan çıkacağım. Bitti bu kadar aga. Tünel atsa, camp atsa bundan daha iyi. Böyle bir cins katiller de var. Ya bazıları seviniyor tabi. Rank atlıyor diye. Rank atlayanlar zaten sevinir. Bizim amacımız zaten oyunda kaçmak, eğlenmek. Ama adamların camp'i bitmez. Bir de camp atıyorlar. Base'e asıyor adam. Base camp'i yiyoruz. Yani ben o kadar camp yememe rağmen takım arkadaşlarım gidip de bir şey yapmıyor. Aa, yapma be kardeşim. Takım arkadaşlarım gidip de bir jeneratör yapmıyor. Geliyor hepsi beni kurtarmaya çalışıyor. Ya da hepsi gidip onu kurtarmaya çalışıyor. Tek başıma jeneratör yapıyorum. Gene yetişmiyor. Ya tek başıma ben kurtuluyorum ya da hiçbirimiz yine de kurtulamıyoruz. O şekilde saçma sapan bir maç oluyor. Lan be, lastik patladı. En yakın diyor, tamirciye götüreceğiz. Şurada bir tamirci var. Ona bir götürelim. Lan oğlum, şu gider ayak neden bozuluyorsun be baboş? 500. Oğlum bir oradan yiyorum, bir oradan yiyorum. Yiyen yene var. Bana yedirtiyorlar. Arkadaşlar bana iyi yedirtiyorlar. 500 oradan yiyorum, 100 oradan yiyorum. Gelin bir de beni. Neyse onu da söylemek istemiyorum. Şu dörtlüyü kapatalım artık. İşimiz kalmadı dörtlüyle.
Grafikler bayağı iyi ya. Ya o yüzden de telefon yoruluyor. Cihaz yoruluyor arkadaşlar. Bazen Dead by Daylight bile oynarken, DBD oynarken onda bile yorulur oluyor telefon. Zamanında Ark oynuyordum. O eski cihazdı. Onu zaten sattım. iPhone XR aldım. Şu an iPhone XR ile oynuyorum. Bunun da zaten oyun performansı orta derece zaten. Bayağı gene iyi. Diğer cihazlara göre iyi. Yani hangi cihazı almanızı tavsiye ederim. Hangisini almanızı tavsiye ederim. iPhone 11 almanız daha iyidir arkadaşlar. Bana göre. Çünkü iPhone 11 benim bildiğime göre en iyi yapılmış iPhone'lardan biri zaten kendisi. Şöyle de göstereyim içini de. Lan çarpma oğlum, çarpma lan, lan çarpma oğlum. Yükümüzü sağ salim getirmiş durumdayız. Şuraya park edersek işimiz hallolmuştur.
Varış noktasına ulaştınız.
Acelem var, geç yapacağım çünkü onu oraya sokmak bayağı bir uğraştıracak. Tamamdır. Kazanacağımız parayı da kazandık. Başarılı. Seviye atladık. 3 olduk. Çok iyi. Bu videoluk da arkadaşlar bu kadar olsun.